Bu videomda evinde boya yapanlara fayda sağlayacak birçok önemli bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Görmüş olduğunuz bu boya fırçaları tam iki sene önce yaptığım boyadan kalma. Şimdi normalde insanlar boya yapıyor ve fırçalarını hemen atıyorlar çöpe. Bu fırçalar arkadaşlar defalarca kez kullanılabilir. Bakın iki sene önceki fırça, boya işleminiz bittikten sonra güzel bir şekilde fırçanızı yıkadıktan sonra bunu nemli bir şekilde poşetin içine koyuyorsunuz. Güzelce ağzını kapatıyorsunuz ve fırçanız uzun ömürlü oluyor. Yani daha sonra da kullanabiliyorsunuz. Burada yine bir başka fırça örneği var. Bakın yine yumuşak. Bu da hatırlıyorum tam bir sene önceki kullandığım fırçaydı. Güzelce yıkadıktan sonra tekrardan paketledim. Bu püf noktalar size fayda sağlayacaktır. Yine burada bir fırça daha var. Bir galoşa, daha sonrasında bir naylon eldivene koymuşum. Fırçanızı güzelce yıkıyorsunuz. Hiç boya kalmayacak şekilde bunu ıslak haliyle poşete koyup ağzını kapatıyorsunuz. Lastikliyorsunuz bu şekilde ve sonra kullanabiliyorsunuz. Bir tane rulo örneği var burada. Şöyle göstereyim hatta arkadaşlar. Bakın burada bir galoşun içine koymuşum. Hala yumuşacık. Hala kullanılabilir şekilde. Bunu bir kere yıkadıktan sonra, süzdürdükten sonra tekrar kullanabiliyorsunuz. Eğer sürekli boya yapıyorsanız, evimizin her tarafı temiz gözüksün diye bir yer kirlendiğinde tekrardan eliniz fırçaya gidiyorsa bu şekilde muhafaza etmek sizler için en mantıklısı. Şu paketleri şuradan açarsanız arkadaşlar bunları kullandıktan sonra yıkayıp daha sonra dikine bunların içinde de muhafaza edebilirsiniz. Burada ise bir plastik kevgir görüyorsunuz arkadaşlar. Mutfakta kullandığımız bir araçtı. Plastik kullanmanın sakıncalı olduğunu düşündüğümüz için artık kullanmama kararı aldık ve bunu güzelce temizledikten sonra boya işlemlerinde kullanıyorum. Herhangi bir şey düşerse boyanın içerisine, çünkü duvara sürtüyorsunuz, geri alıyorsunuz. Duvardan kopan bir parça da olabilir. Bir sıva parçası da olabilir. Bununla alabiliyorsunuz. Aynı zamanda güzelce karıştırabiliyorsunuz. Bir tortu varsa da tortuyu da çok güzel yakalayabiliyorsunuz. Yani güzel bir karıştırma aracı. Eski kevgirlerinizi güzelce temizledikten sonra boya badana işlerinde yardımcı malzeme olarak kullanabilirsiniz. Bu ise bir cips kutusu arkadaşlar. Aslında bize çok fayda sağlıyor. Şöyle bir rulomuz var elimizde. Boya yaptık. Daha sonra bunu yıkadık ve temizledik. Temizledikten sonra bunu ıslak haliyle şöyle içine koyabiliyoruz ve poşet geçiriyoruz. Güzelce hava almayacak şekilde. Bu şekilde de muhafaza edebiliyoruz cips kutularında. Tabii ki bu ufak boyu. Bunların daha uzunları var. Tam da ruloya uygun bir şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı ay, bir sene, iki sene gibi süre içerisinde kullanmış olduğum fırçalarımı temizleyip tekrardan tekrardan kullanabiliyorum. Faydalı bilgilerle her zaman sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek bize destek verebilirsiniz. Bir de bu bilgiye ihtiyacı olan arkadaşınızla bu videoyu paylaşın. Görüşmek üzere.